Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Bugünlerime şükürler olsun. Yine mutfağa girdim. Hemen şöyle bulaşıklarım varmış dün akşamdan azdı. Onları hemen doldurdum, çalıştırdım. Şu an makine çalışıyor. Ve burada yıkamış olduğum yeşil mercimek koyacağım bugün. Kış yemeği bilirsiniz. Kış yemeklerine ben erken başladım. Çünkü Almanya'da erken kış geliyor arkadaşlar. O yüzden bu yeşil mercimek güzel oluyor. Hemen bunu koyayım ateşe istedim. Yıkadım. Hemen koyayım. Pişsin bakalım. Evet arkadaşlar. Gözüküyor mu? Şuraya mercimeğimi koydum. Şimdi kaynayacak. Şuraya da hemen tavamı koydum. Soğanlarımı falan şöyle temizledim. Güzelce şimdi onları ben doğrayacağım. Bu soğan doğramama birçok yorum geliyor arkadaşlar. Hem iyi hem kötü yorumlar geliyor. Çekiyor mu kamera? Ha, çekiyor. Hem iyi hem kötü yorumlar geliyor. İyi yorumlar için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Böyle doğramam sizler için terapi gibi geliyor diyorsunuz. Veya elle ben soğan doğrayamıyorum Emine. Seni izledikten sonra ben de alıştım elle doğramaya. Yani tahta kullanmadan arkadaşlar. Kötü yorum olarak olumsuz, kötü demeyeyim. Olumsuz yorum olarak da soğan doğramasını sizden mi öğreneceğiz? Her videonda soğan doğruyorsun gibi gibi. Herhalde bizim Türk mutfağımızda da soğansız yemeklerimiz yok. Her yemeğimizde soğan var. Çünkü soğan ayrı bir tat, ayrı bir lezzet katıyor yemeklere. O yüzden ben de bol bol koyuyorum. Kusura bakmayın hani soğan doğramamı istemeyen takipçilerim için kusura bakmasınlar. Mecbur yemeklerime soğan koyacağım. Ve elle doğramayı çok seviyorum ben.
Benim için de terapi oluyor. Makineden çekmeyi sevmiyorum. Sevmiyorum. Arkadaşlar, dün bir video atmıştım Türkiye'den getirdiklerim diye. Orada bana bir yorum geldi. Şimdi kelime konuşunca, cümleyi kurunca aklıma geldi. Sevmiyorum dedim ya. Sevmiyorum demem gerekiyormuş. İstiyorum değil de istiyorum gibi gibi böyle bir yorum geldi bana. Yani benim şivem böyle, benim konuşma tarzım böyle. Konuşma tarzımızı çok seviyorum. Sizin için de yani değiştiremeyeceğim. Nasıl değiştireceğimi de bilmiyorum. Bu sefer videolarım gitmez arkadaşlar. Devam etmez. Çünkü durmadan konuşmalarıma dikkat etmem lazım. Mesela eve geldim değil de eve geliyorum gibi. Yani anlamıyorum. <laughs> Bazı yorumlar cidden bir tuhaf. Vallahi beni böyle kabul ediyorsanız edin. Hani ilk önce selam veriyor. Selamun aleyküm Emineciğim. Gurbette bir gelin vesaire yazıyor. Sonra da lafını şişleyerek sokuyor, biliyor musunuz? Oraya yorumlara yazıyor. Öyle bir milletimiz var maşallah. İlk önce iyilikle girip sonradan iğneliyor. Ne diyeyim? Denilecek bir şey bulamıyorum. Ben bunu ne yapacağım arkadaşlar? Yine buzluğumdan kıyma çıkardım. Bununla bugün hamur işi yapacağım. Bunu bayağıdır yapmadım. Hamur işi olarak bu evde çok seviliyor. Daha doğrusu kıymalı hamur işleri bizim evde çok seviliyor. Şimdi diyeceksiniz ki çocukların kıyma yemiyor ama kıymalı hamur işi, evet, kıymalı hamur işlerini seviyorlar. Ama yemeğin içinde kıyma yemiyorlar. Dün akşam taze fasulye yapmıştım. Oradaki kıymayı hep seçtiler. Söyle kızım. Git Allah'a emanet ol. Çöpü alsana. Dur şu soğan kabuklarını da atayım içine. 2 dakika dur. Yoksa ev kokuyor. Git ayakkabını giyin, ben getiririm sana. Soğanlar da bayağı acıymış arkadaşlar.
Hüseyin anne bana nereye koydu biliyor musun?
Bilmiyorum ki, şu soğanı da yemeğe bırakayım, çorbaya.
Ich weiß nicht,
Al kızım al. Al at. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. İçeride o da el mayası alıyor. O içeride güzelce mayalansın. Ben de burada içini hazırlayayım. Hatta şu mercimeğin sosunu da hazırlayayım ben. Çünkü o da kaynıyor. Hepsini bir kere de çıkarmış olurum aradan. Soğan kokusu çıkmış olur hiç değilse. Bu mercimek çorbasına sakala çarpan söylüyorlar arkadaşlar Ankara'da. Yeşil mercimek de söyleniyor. Sakala çarpan da. Ama ben yeşil mercimek çorbası olarak biliyorum. Sakala çarpan çorbası duyduğumda şaşırmıştım. Bir de Erkan Davulcu var. İzliyor musunuz bilmiyorum, Şadik Anne. Kastamonulu. Onlar da kara şimşek söylüyorlar bu yeşil mercimeğe. Valla bizde Ankara'da yeşil mercimek söyleniyor ama ben sakala çarpan duyduktan sonra ismini evde artık ben de sakala çarpan söylüyorum. Sakala çarpan daha çok hoşuma gitti isim olarak. Evet, şimdi burada bir parça soğan kaldı ya arkadaşlar. O çok fena çöpte kokacak biliyor musunuz? Keşke onu da attırsaydım. Ay pardon. Elimden kaydı.
Şöyle arkadaşlar buzluğumdan eriştemi çıkardım. Erişteli yapıyorum. Bu da Türkiye'den getirmiştim. Türkiye ganimetleri. Artık her videomda söylerim arkadaşlar. Türkiye'den, Türkiye'den diye. Bunu da Kırşehir'den. Yok, Kızılcahamam'dan arkadaşlar. Kızılcahamam pazarından almıştım. Oradan getirmiştim. Hemen getirir getirmez buzluğa koydum. Öyle çıkarıp çıkarıp daha ilk bismillah yeni başladım kullanmaya. Daha ilk yemeğimi koyacağım.
Birazcık kimyon attım. Kuru bakliyatların gazını alıyor. Şimdi bu kaynasın. Suyu falan da güzel, yeterli. Tuzunu zaten salçasını atmıştım. Bu da oldu. Bunu da kapattım. Evet arkadaşlar, hamurlarımı şöyle yuvarladım. Bu hamurumun tarifini soracaksınız %100. Ben bunu yorumlar kısmına inşallah sabitleyeceğim. Hamuru yoğururken sizlere çekemedim. O yüzden yorumlara sabitleyeceğim tarifini. Evet, çorbam da kaynadı sanırsam, bir bakayım. Evet, biraz suyu var. Suyu da çeksin. Ondan sonra bu da pişti. Hazırdır. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayacağım. İlk sade mi yapsam? Kıymalı mı yapsam bilemedim arkadaşlar.
Çorba pişti. Onu kapattım, indirdim. Hamurum çok güzel oldu yalnız. Tava büyük olduğu için 3 tane peş peşe alır. Arkadaşlar şu kıyma harcına şey koyacaktım. Acı pul biber koyacaktım ama koymadım. Çünkü gerçi bizim evde acı seviliyor ama turşum da acı arkadaşlar. Sofraya turşu koyacağım. Belki turşuyla yerler bunu. Zaten çorba da var. O yüzden acı koymadım. Evet.
Maşallah hamur güzel kabardı arkadaşlar. Çok güzel oldu hamur.
Evet arkadaşlar, sonlara doğru geldim. Son şurada 3 tane kaldı. Onları da sade yapacağım. Çünkü harcım kalmadı. Kıyma harcı. Bunlar da sucuklu oldu. Bunları sucuklu yaptım. Hatta şekli şemali değişik. Bu da sucuklu. Diğerleri sade ve kıymalı oldu. Güzel oldu. Ellerime sağlık. Şunları da aldım mı? Son 3 tane kaldı. Onları da sade yapacağım. Arkadaşlar inşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer ki öyleyse videoma beğeni atmayı, like atmayı unutmayalım. Videolarımın devamı için abone olmayı, 3 zili tıklamayı unutmayalım. Bir başka videomda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.